Merhaba arkadaşlar, dünyanın en tehlikeli yerlerinde ilginç maceralar ikinci bölümle karşınızdayız bu videoda. Daha farklı yerleri keşfedeceğiz, iyi seyirler. Şimdi inceleyeceğimiz konu Karakurum Dağları, Pakistan'ın kuzeyinde yer alan muhteşem ve sert bir dağ sırasıdır. Bu dağlar dünyanın en yüksek zirvelerini içerir ve tırmanıcılar için büyük bir ilgi merkezidir. Ancak Karakurum Dağları'nın tehlikeli tırmanış koşulları ve yüksek rakımları bu bölgede dağcılık yapmayı son derece zorlu hale getirir. Karakurum Dağları Hindikuş Dağları'nın batısında yer alır ve Pakistan, Çin ve Hindistan sınırları arasında uzanır. Bu sıra dünyanın en yüksek dağı olan K2 dahil olmak üzere birçok 8000 metreden daha yüksek zirveyi içerir. Karakurum aynı zamanda Baltoro Buzulu gibi etkileyici buzulların da ev sahibidir. Bu dağ sırası yüksek rakımlara sahiptir ve bu dağların çoğu 7000 metrenin üzerindedir. Yükseklik nedeniyle dağcılar ve tırmanıcılar için oksijen yetersizliği ve yüksek rakım hastalığı gibi fiziksel sorunlar ciddi bir tehdit oluşturur. Karakurum Dağları son derece değişken hava koşullarına sahiptir. Dağcılar, beklenmeyen fırtınalar, yoğun kar yağışları ve ani sıcaklık değişiklikleri gibi hava koşulları ile başa çıkmak zorundadır. Bu hava şartları tırmanıcılar için özellikle tehlikelidir ve çıkışları zorlaştırabilir. Karakurum Dağları teknik olarak zorlu tırmanışları içerir. Dağcılar, dik buz yüzeyleri, kayalık zirveler ve tehlikeli çığlar gibi zorluklarla karşılaşabilirler. Bu dağlar, dünya çapında deneyimli dağcılar ve tırmanıcılar için bir meydan okuma sunar. Karakurum Dağları, dünya çapında tanınmış zirvelere ev sahipliği yapar. Bu zirveler arasında K2, Godwin Austen, Broad Peak, Gasherbrum I ve I ve Nanga Parbat gibi tanınmış dağlar bulunur. K2, dünyanın en yüksek ikinci zirvesi olarak özellikle ünlüdür. Ancak tırmanışı son derece tehlikeli ve zorludur. Karakurum Dağları, doğal güzellikleri ve zorlu tırmanış koşullarıyla dünya çapında dağcılar ve maceracılar için ilgi çeken bir bölgedir. Ancak bu tür bir faaliyet iyi bir hazırlık, deneyim ve güvenlik bilinci gerektirir. Dağcılar bu sıraların zorluklarına ve tehlikelerine karşı dikkatli olmalıdır. Bir sonraki konumuz savaşan kraterler. Savaşan kraterler, Kamçatka Yarımadası'nda bulunan ve sürekli volkanik aktiviteye sahip olan bir doğal oluşumdur. Bu bölge Rusya'nın doğusunda yer alır.
Volkanlar, sıcak su kaynakları, fumaroller ve diğer volkanik özelliklerle ünlüdür. Savaşan kraterler, Kamçatka Yarımadası'ndaki Kronotski Doğa Rezervi'nin bir parçasıdır. Bu bölge, Rusya'nın en doğusunda, Kamçatka Yarımadası'nın güneydoğusunda yer alır. Kamçatka, dünyanın en aktif volkanlarının bulunduğu bir bölge olarak ünlüdür. Savaşan kraterler, adını sürekli olarak aktif olan volkanlardan ve volkanik faaliyetlerden almıştır. Bu bölgede bir dizi volkanik dağ, patlamalar, lav püskürmeleri, fumaroller ve sıcak su kaynakları ile tanınır. Kamçatka Yarımadası, Pasifik Ateş Çemberi üzerinde yer aldığı için bu tür volkanik aktivitelerin yoğun olduğu bir bölgedir. Savaşan kraterler bölgesi, sıcak su kaynakları, çamurlu göletler ve fumarollerle doludur. Fumaroller, yer altındaki su buharının yüzeye çıkması sonucu oluşan yüksek sıcaklıklı gaz püskürtmeleridir. Bu bölgede bulunan sıcak su kaynakları ve termal havuzlar da yerel halk ve turistler için popüler bir doğal spa deneyimi sunar. Kamçatka Yarımadası, benzersiz doğal güzelliklere ve biyolojik çeşitliliğe ev sahipliği yapar. Bu nedenle savaşan kraterler gibi hassas volkanik alanlar koruma altına alınmış, doğa rezervleri olarak sınıflandırılmıştır. Bu bölgeler doğal çevreyi ve yerel ekosistemleri korumak amacıyla sıkı koruma önlemleri ile idare edilir. Savaşan kraterler, turistler için büyüleyici bir cazibe merkezi olarak kabul edilir. Bölgeyi ziyaret edenler volkanik aktiviteleri gözlemleyebilir, sıcak su kaynaklarında yüzebilir ve eşsiz doğal manzaraların tadını çıkarabilirler. Ancak bu tür ziyaretlerde güvenlik önlemlerine dikkat etmek ve doğal çevreye saygılı olmak önemlidir. Savaşan kraterler, volkanik aktivitesi ve doğal güzellikleriyle etkileyici bir doğa harikasıdır. Ancak bu bölgeyi ziyaret edenlerin doğal çevreyi koruma ve güvenlik kurallarına uyma konusunda dikkatli olmaları önemlidir. Şimdi bir sonraki bölüme geçiyoruz ve dünyada en tehlikeli olarak bilinen yılanlarla dolu bir maceraya geçiyoruz. Yılanlar Adası'na yolculuk yapıyoruz. Hiç kimse oraya düşmek istemez. Yılan Adası, Snake Island, Brezilya'nın sahilinde yer alan ve adını barındırdığı zehirli yılanlar nedeniyle ün kazanmış olan bir ada olarak bilinir. Bu ada, dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olarak kabul edilir ve ziyaretçilere kapalıdır. Yılan Adası, resmi adıyla Ilha da Queimada Grande, Brezilya'nın São Paulo eyaletine bağlıdır.
Ada, Brezilya'nın sahil şeridinin bir parçasıdır ve yaklaşık 110 hektarlık bir alanı kaplar. İsmi, adanın zehirli yılanlarla dolu olmasından gelir. Yılan Adası, altın lahanası olarak bilinen Bothrops insularis türü yılanlarla doludur. Bu yılanlar son derece zehirli ve tehlikelidirler. İnsanlarla temas etmeleri durumunda ölümcül sonuçlara yol açabilirler. Yılan Adası'nda yaklaşık olarak her 4 metrekarede bir yılan yaşadığı tahmin edilmektedir. Bu adayı dünya çapında zehirli yılanların en yoğun yaşadığı yerlerden biri haline getirir. Zehirli yılanların yaygın olduğu Yılan Adası, Brezilya hükümeti tarafından koruma altına alınmıştır ve ziyaretçilere kapalıdır. Ada, bilimsel araştırmalar için sınırlı izinlerle ziyaret edilebilir. Ancak bu izinler de çok kısıtlıdır. Adaya yapılan geziler, yerel rehberler eşliğinde ve sıkı güvenlik önlemleri altında gerçekleştirilir. Yılan Adası, yerel efsaneler ve korku hikayeleriyle çevrili bir üne sahiptir. Bazı efsanelere göre adanın sakinleri zehirli yılanlarla dolu olduğu için orayı terk etmek zorunda kalmışlardır. Bu nedenle ada, terk edilmiş bir hayalet adası olarak da bilinir. Yılan Adası, zehirli yılanları ve tehlikeli doğasıyla ün kazanmış bir ada olarak bilinir ve doğa koruma amaçlarıyla izinli ziyaretçilere kapalıdır. Bu nedenle adayı ziyaret etmek isteyenlerin özel izinler ve güvenlik önlemleri ile hareket etmeleri gerekmektedir. Bu macera dolu yolculuk boyunca Karakurum Dağları'nın zirvelerinden savaşan kraterlerin patlayan aksiyonlarına ve Yılan Adası'nın gizemli dünyasına kadar dünyanın en vahşi ve ilginç yerlerine birlikte yol aldık. Doğanın büyüsüne tanık olduk ve cesur kaşiflerin izinden gittik. Siz, değerli izleyicilerimiz, bu eşsiz maceralarımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve gelecekteki maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı sakın ihmal etmeyin. Sizlerle daha fazla keşif ve macera dolu anları paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Unutmayın, dünya her köşesinde bir macera saklıdır ve bir sonraki videoya kadar macera ruhunu yaşamaya devam edin.